Herkese selam. Bugün LinkedIn'de bir makale yayınladım. Onun üzerine biraz konuşayım. Anlatacaklarım sadece sporcuları ilgilendirmiyor tabii. Yani beyinle de alakalı, dayanıklılıkla alakalı ve bunun bilimsel temellerini anlattım yazdığım yazıda. <clears throat> Onu biraz açacağız. Yani sadece kaslarla ilgili değil, özellikle sinir sistemiyle alakalı bir durum var burada. Ne demişim? Dayanıklılığın bilimi, beyin ve kas enerji sistemlerimizin gerçek sınırları. Şimdi bu dediğim gibi dayanıklılık sadece sporculukla, spor yapmakla ilgili bir mevzu değil. Zihinsel ve fiziksel performansı arttırmak isteyen herkes için geçerli bu anlatacaklarım. <clears throat> Uzun süre çaba göstermemizi ne belirler? Kaslarımız mı, kalbimiz mi, yoksa zihnimiz mi? Bilimsel çalışmalar şunu gösteriyor. Dayanıklılığın ardında karmaşık bir enerji ekonomisi ve sinir sistemi kontrolü var. Şimdi burada enerji kaynağı olarak ATP'lerden bahsetmek lazım ve oksijenin rolü. Vücudumuzdaki her hareketin ortak dili adenozin trifosfat, işte bunun kısaltılmışı da ATP oluyor. Kaslarımızdan nöronlarımıza kadar tüm hücreler enerji üretmek için ATP'ye ihtiyaç duyuyor. Bu enerji farklı kaynaklardan sağlanabilir. Bunun için 4 tane kaynak yazdım. Fosfokreatin var. Kısa, yoğun eforlarda hızlı enerji sağlıyor. Glikoz ve glikojen var. Orta süreli çabalar için temel yakıt kaynağı. Yağ asitleri var. Uzun süreli düşük yoğunlukta aktivitelerde enerji deposu. Ketojenik durumda ketonlar var. Alternatif enerji kaynağı diye geçiyor. Yalnız şunu açmam lazım tabii ki. Şimdi literatürde bu keton cisimcikleri alternatif enerji kaynağı olarak geçer. Ama aslında en temelde kullanmamız gereken enerji kaynağı şeydir, keton cisimcikleridir. Bunlar sağlıklı yağ asitleri. Dolayısıyla beyin için de aynı şeyi söylüyorlar. Yani beyin için ana enerji kaynağı glikozdur denir. Literatürde böyle geçer. Bunlar modern tıpta geçen şeyler tabii ki. Ben olaya biraz daha farklı bakıyorum. Yani kendi tecrübelerimden kaynaklanan durumlarla ilgili de şunu söyleyebilirim size.
Şimdi mitokondri yani hücreler önce çok hızlı yakıldığı için glikozu tercih edecektir. Dolayısıyla insan, yani neredeyse dünya insanlarının tamamı karbonhidrat ağırlıklı beslenmeye ağırlık verdiği için ve aralıksız yedikleri için günde 6 öğün 7 öğün ye diyen diyetisyenler var. Neticede bunlarla ilgili <laughs> videolar yapmıştım ben. <laughs> Çok acayip şeyler anlatıyorlar. Tam sağlıkla da hiç alakası yok yani anlattıklarının. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Mitokondri bunu hızlı yakar ama çok kalitesiz bir enerji kaynağıdır ve geride çok fazla kalıntı bırakır. Alzheimer'ın bir numaralı sebebi hangisidir diye sorarsanız ben size onu işte karbonhidrat diye söyleyebilirim. Bu konuyla alakalı amiloid plaklarının Alzheimer'a yol açtığıyla ilgili çalışmalar var ama anlamsız, hiçbir yere varmıyor. Dolayısıyla çok farklı açılardan bakarsak, yani değişik araştırmalar nadir de olsa lizozomları gösterir. Yani çöpleri geri dönüştürmekle ilgili bir durum var burada ama bu çok kapsamlı ve farklı bir konu. Belki başka bir videoda anlatırım onu. Şu anki konumuz o değil çünkü. Gelelim mevzuya. Bu keton cisimcikleri alternatif gibi de görünse son derece sağlıklı ve geride kalıntı bırakmayan ya da çok az kalıntı bırakan bir enerji kaynağıdır. Biz bunları işte yağlardan sağlıyoruz ama doymuş yağlardan, yani omega 6 ya da trans yağlardan değil. Kendi vücudumuzdaki yağları da kullanabiliriz bununla alakalı. <clears throat> Yani eğer biz karbonhidrattan vazgeçer ve vücudu yağ yakmaya adapte edersek, ki bununla alakalı bir video yapmıştım 5-6 sene önce, şuraya koyarım. Merak eden, detayları görmek isteyen ona bakabilir. Yağ yakmaya adapte bir vücut son derece sağlıklı çalışacaktır. Ve burada anlattığım bu <clears throat> enerji kaynakları, işte fosfokreatin, glikoz, glikojen, yağ asitleri, keton cisimcikleri biraz karışık. Duruma göre nasıl beslendiğiniz ve vücudunuzda ne kadar yağ olduğu, kas kütlenizle de alakalı bir durum olarak kişiye göre değişkenlik gösteriyor. Ya kısaca yapılması gereken aslında söylediğim şu: vücudu yağ yakmaya adapte edeceksiniz. Arada bir, arada bir dediğim de şu, arada bir herkese göre yanlış anlaşılabilir. Yani Bektaşi'ye sormuşlar.
Namaz kılar mısın diye bayramdan bayrama, bayramdan bayrama diye cevap vermiş. Peki içki içer misin? Akşamdan akşama. Şimdi bu algılarla ilgili benim arada bir dediğim nedir biliyor musunuz? Bana göre senede birkaç kere ya da ayda bir diyebilirim. Mesela birisi size bir şey ikram ettiyse ayıp olmasın diye yiyebilirsiniz ama karbonhidratları, paketlenmiş ürünleri, tohum yağlarını hayatınızdan çıkartırsanız son derece sağlıklı bir yaşam sürersiniz. Protein ve yağ ağırlıklı besleneceksiniz. Zeytinyağı olabilir, tereyağı olabilir, ghee olabilir, sade yağ olabilir. Doymuş yağ olması lazım. Yani doymuş yağların sürüyle faydası var. İnsan beyni mesela doymuş yağdan oluşur. Vücudun birçok yeri doymuş yağ içerir. Ama bu da başka bir videonun konusu. Çok uzun bir mevzu çünkü. Yani kısaca protein ve yağ ağırlıklı beslenirseniz eğer, sporcuysanız ayrı tabii. Neyi ne kadar alacağız diye soracak şimdi birçok insan. Normal şartlarda şunu diyebilirim. 250 gram et olarak söyleyebilirim ben size bunu. Tabii 250 gram et 250 gram protein anlamına gelmiyor. Bunun ancak ete göre değişir. %40'ı proteindir. Geri kalanı başka besinlerden oluşur. Mesela çinko var içinde, ıvır zıvır. Çok uzatmayayım mevzuyu. Ve bu yiyeceğiniz etin 1/3'ü kendi yağı olması gerekiyor. Yani az yağlı beslenin, az tuzlu beslenin. <laughs> Bu gibi bilgiler saçma. Yani bilimle alakası yok bunların. Onu söyleyebilirim size rahatlıkla. Gelelim bu makalede anlattıklarıma. Şimdi bu dayanıklılığın sınırı sadece kaslarımızla ilgili değil, beynimizde aslında ortaya çıkıyor. Bununla ilgili yapılan araştırmalarda beyin sapında bu locus coeruleus denen bölgede bir nöron grubunun, ya epinefrin, daha doğrusu adrenalin diye de geçer bu, adrenalin salgılayarak devam etme ya da bırakma kararımızda kritik rol oynadığını gösteriyor. Bu dayanıklılığın %90'ı zihinsel diye bir söylem var. Bu sözün nörobiyolojik temeli aslında olay %100 sinir sistemiyle ilgili. Kaslarımız tükenmeden çok önce zihnimiz pes et sinyali gönderebiliyor.
Yani kas dayanabiliyor aslında ama zihinle alakalı çok ciddi bir durum var burada. Şimdi burada 5 temel sistem var. Dayanıklılığın biyolojik şeyleri var, sınırları, sütunları var. Performansımızı sınırlayan 5 ana faktörü söyleyeyim ben size. Sinir sistemi, nöronlar ve irade gücü var. Kaslar var, lokal enerji ve mitokondri kapasitesi, kan var, glikoz, elektrolit dengesi, kalp, kanın pompalanması, oksijen taşıma kapasitesi, akciğerler, oksijen alımı ve dağıtımı. Yalnız şunu da eklemem gerekiyor. Şimdi bakın bu kalp kan pompalar diye geçiyor ama yani olaya son derece madde bazında bakarsanız kalp kan pompalıyormuş gibi görünebilir. Kalp çestahedron şeklindedir. Aslında kanı regüle eden bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla kanı asıl pompalayan kaslarımızdır. Yani kas kütleniz ne kadar fazlaysa ömrünüz o kadar uzun olabilir. Tabii bu birçok faktöre bağlı. Yani şimdi çok kaslı insanlar çok uzun yaşamıyor hocam diyecek birileri. Ben size böyle inanılmaz doping kullanan, acayip kas yapan insanlardan, yani ekstrem sporlardan bahsetmiyorum. Kas mesela şöyle bakın göstereyim. Bu benim spor yapmamış halim. Bir de bunun spor yapmış hali var. O çok eskilerde kaldı tabii. Bu gibi bir kas kütlesi sizin kan pompalamanızı, özellikle de kalflar, baldırlar ve kalflar asıl kanı pompalayan yerlerdir. Dolayısıyla kan bunları duruma göre girdap, kendi şekli sayesinde girdap oluşturur ve kanı vücutta regüle eden bir yapıya sahip.
Discovered that the heart is a single muscular band folded over itself in a spiraling pattern.
Bunu da ekstra belirtmem gerekiyordu. Çünkü şimdi ben burada
The heart itself is a vortex of tissue.
genelde literatürde geçen tıbbi bilgileri alarak konuşuyorum.
Vortex machine. For centuries,
Bu makaleyi de ona göre yazdım ama bu bilimin dışında çok başka faktörler de var. Yani şimdi ben mesela biyoenerji uzmanıyım. Benim herhangi bir maddenin vücuda iyi gelip gelmeyeceğini anlayabilmem için böyle sayfalarca kitap ya da makale okumama gerek kalmadan çok basit bir şekilde <laughs> ben bunu çözebiliyorum. Frekanslarla ilgilidir bu işler. Bir şeyin frekansını biliyorsanız, tespit edebiliyorsanız ve kendi frekansınıza uygun mu değil mi bunları anlamak istiyorsanız bedeninize soracaksınız. Kas testini daha önceden tarif etmiştim.
Bakarsınız, uygulamaya çalışın. Yani bedenin kendine özgü bir bilgeliği vardır. Bir şeyi herhangi bir yerde yazılan bir yazı, bir kitap öyle yazıldı diye doğru olduğu anlamına gelmez. Ki özellikle birçok yayın <clears throat> gıda firmaları ve ilaç firmaları tarafından desteklenen sözde bilim insanları tarafından yazılıyor. Yani aslında onlar bile yazmıyorlar. İlaç firması geliyor ya da gıda firması geliyor, buna bir tekst veriyor. O da onun altına o profesör unvanını kullanarak bir imza atıyor. İşte bakın bilim böyle, böyle diyor diye geçiyor. Nah diyor, öyle bir şey demiyor aslında bilim. Bu sadece aldatmacadan ibaret. Neyse, konumuza geri dönelim. Şimdi bu bahsettim ya hani dört tür dayanıklılık da bilimsel faktörlerde şöyle bir durum var. Dayanıklılığı geliştirmek için kullanılan dört temel antrenman yaklaşımı var. Bu birincisi kas dayanıklılığı. İşte burada şey yapabiliyorsunuz, 12, 25 tekrar, hatta 100'e kadar çıkabilir ama bu bahsettiğim kendi vücudunuzla ekstra ağırlık kullanmadan yapabileceğiniz şeyler. Şınav ya da plank ya da ağırlıksız egzersizler, barfix çekme olabilir. Buradaki amaç lokal kas mitokondri dayanıklılığını arttırmak. İkincisi uzun süreli düşük yoğunluklu dayanıklılık var. 12 dakika ya da daha uzun koşu, yüzme, bisiklet. Bu kapiller damar ağlarını ve mitokondri yoğunluğunu arttırıyor. Üçüncüsü yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman, HIIT dediğimiz şey. Yani anaerobik diye geçer bu. 20 ya da 30 saniye yüksek efor sarf ediyorsunuz. 1-2 dakika, hatta bu dinlenme süresi kişiye göre de değişir. 4 dakikaya kadar da çıkabilir ama 4 dakikanın yine ben uzun olduğunu düşünüyorum. Yani maksimum 3 dakika dinlenme süresi yetecektir. Bu sürede çalışarak oksijen kullanım kapasitesini geliştirmiş oluyorsunuz. Dördüncüsü yüksek yoğunluklu aerobik antrenman. Birebir oranlı tekrarlar. Örneğin 7 dakika koşuyorsunuz, 7 dakika dinleniyorsunuz ve bunu tekrarlıyorsunuz. İşte kaç set yapacaksanız. Kalp ve akciğer adaptasyonlarını güçlendiriyor.
Hepsinin farklı özellikleri var. Yani yapacağınız egzersize göre, antrenmana göre değişiyor bunlar. Kalp, akciğer ve beyin adaptasyonları var. Bu protokoller sadece kas değil, kalp ve beynimizde de köklü değişimler yaratıyor. Özellikle yüksek yoğunluklu antrenmanlar kalp kasında eksantrik yüklenme ve yol açarak kalbin pompalama kapasitesini arttırıyor. Aynı zamanda beyin daha fazla oksijen ve enerjiye erişiyor. Bu da hem bilişsel hem de fiziksel performansı uzatıyor tabii ki. Ama biraz önce dediğim gibi işte bu kalbin kan pompalama işini bu biraz önce anlattığım mevzuyu da birleştirerek düşünün. Yani kalp sadece kan pompalamaya yaramaz. Bir de bunun spiritüel açıklaması var ama o konuya hiç girmeyeceğim. Çünkü <laughs> bu şeyle, durumla alakalı değil o. Şimdi sonuçta dayanıklılık böyle bütüncül bir performansla ilgili. Tek boyutlu değil. Kaslarımız, kalbimiz, akciğerimiz ve en önemlisi beynimiz ortak bir çalışmanın içinde yer alıyor. Doğru antrenman protokolleri ile sadece fiziksel değil zihinsel dayanıklılığınızı da geliştirmiş oluyorsunuz. Benim önerim, yani ister sporcu olun, ister uzun süre odaklanmayı gerektiren bir işte çalışın, fark etmez. Dayanıklılığınızı arttırmak istiyorsanız eğer bu bahsettiğim 4 protokolü dönüşümlü olarak uygulamak performansınızı bilimsel temelde ileri taşıyacak. Bizzat deneyimlediğim şeylerden bahsediyorum burada. Şimdi tabii bu böyle bir bilimsel bir makale aslında bu neticede ama sadece makaleyle olmuyor bu işler. Kendiniz deneyeceksiniz, uygulayacaksınız, yapacaksınız. <clears throat> Birçok spor hocasının ben birçok yerde hatalı davranışlarını gözlemliyorum. Yani beni ilgilendirmez tabii, herkes istediğini yapsın da insanlara da öyle öğretiyorlar neticede. Beslenmeyle alakalı özellikle çok fazla yanlış var. Karbonhidrattan uzak durursanız çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi bu durumda bir de şu var. Bu ATP'lerden bahsediyoruz ama bunu biraz açmakta fayda var. Aslında bu başka bir videonun konusu olabilir. Ama bu durumla da çok ciddi alakalı olduğu için ben bunu ekstradan anlatmak istiyorum. Nedir bu ATP? Onu biraz açalım. Şimdi bunun 3 çeşidi var. Adenozin trifosfat, adenozin difosfat, bir de adenozin monofosfat var. Bunlar ne işe yarıyor? Onlara bir bakalım. Burada <clears throat> ATP vücudun ana enerji taşıyıcısı, adenozin bir nükleotit ve 3 fosfat grubundan oluşuyor. Fosfat grupları arasında bağlar yüksek enerjili bağlar. Hücreler bu bağlardan birini kopardığında enerji açığa çıkıyor. Bu enerji kas kasılması, sinir iletimi, protein sentezi gibi yaşamsal süreçlerde kullanılıyor. ATP'nin en önemli özelliği enerji ihtiyacı anında hızla kullanılabilmesi. Şimdi bir de ADP var, yani adenozin difosfat. ATP'den bir fosfat grubu koparıldığında ADP oluşuyor. Bu dönüşüm sırasında enerji serbest kalıyor. Hücreler ADP'ye tekrar fosfat ekleyerek fosforilasyon yoluyla ATP'ye yeniden sentezlenir. Yani ATP, ADP döngüsü sürekli çalışarak hücrenin enerji ihtiyacını dengelemiş oluyor. AMP var. Biraz önce bahsettiğim adenozin monofosfat. Eğer ADP'den bir fosfat daha koparsa bu AMP'ye dönüşüyor. Hücrelerin enerji rezervlerinin kritik seviyeye düştüğünü gösteren bir işaret. AMP enerji sensörü olarak çalışan AMPK, yani AMP Activated Protein Kinase enzimini aktive etmiş oluyor. AMPK devreye girdiğinde hücre enerjiyi tasarruflu kullanıyor ve yeni ATP üretimine yönelmiş oluyor. Dolayısıyla enerji döngüsü ATP, ADP, AMP arasında dönüşümler gerçekleştiriyor ve enerji kullanımının bir göstergesi. Hücreler mitokondride glikoz, yağ asidi veya ketonlardan elde ettikleri enerjiyi kullanarak ADP ve AMP'yi tekrar ATP'ye çeviriyorlar. Yani asıl ihtiyacımız olan ATP, o yüzden sürekli her yerde ATP'yi duyarsınız. Normalde <clears throat> yani bu hücreler enerji arz talep dengesini anlık olarak yönetebiliyorlar. Şimdi bir hücrenin üretmesi gereken enerji 38 ATP olması gerekiyor. Ancak değişik sebepler dolayısıyla bu düşebilir. Genellikle yanlış beslenmeden kaynaklanır. Vücutta çok fazla şey birikiyor. Ağır metal birikiyor ve mikroplastikler birikiyor. İstediğiniz kadar sağlıklı beslenmeye çalışın. Havadan gelen mikroplastikleri yutuyorsunuz. Yani isterseniz cam kap kullanın, plastik kap kullanmayın, fark etmiyor. Mutlaka bir yerlerden vücudunuza mikroplastikler giriyor.
Ve bu da şeye sebep oluyor. Yani hormonal bozukluğa sebep oluyor. Erkeklerde mesela östrojen hormonu çok fazlalaşmaya başlıyor. Bir sürü arızaya sebep oluyor. Tabii bunlar başka konular. Ama kısaca şeyden bahsetmek istiyorum. Yani enerji döngüsü nasıl gerçekleşecek? Düzgün çalışabilmesi için bir hücrenin yani 38 ATP değerinde enerji üretebilmesi için vücuda giren bu toksik maddeleri bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Bunun yolu da aslında çok basittir. Ketojenik besleneceksiniz. Oruç tutacaksınız. Aralıklı oruç zannediyorum herkese uyar. Bana göre ki benim yıllardır uyguladığım şey günde bir öğün. Ama bazen 2 günde bir öğün, hatta 3 günde bir öğün olabilir. Tamamen vücudu detoks edebilmesi için bu şekilde hareket etmeniz lazım. Mesela 21 günlük su orucu var. Çok ciddi sağlık durumlarında uygulanabilir. Bunu yaparsanız hiç ilaçsız ve masrafsız bir şekilde iyileşmiş oluyorsunuz. Çünkü otofaji en yüksek seviyeye çıkıyor ve vücudu temizliyor. Ne kadar aç kalacağınız duruma göre değişir. Yani bunu belki başka bir videoda anlatırım ama vücudunuzdaki yağ miktarı ile alakalıdır. Sadece biriktirdiğiniz yağ ile ilgili değildir. Aynı zamanda şimdi ne kadar uzun süre aşırı kilolu, aşırı yağlı bir şekilde yaşadıysanız bunlar beyaz yağ hücrelerine dönüşecektir. Ama <clears throat> sporcularda, ya benim gibi insanlarda mesela kahverengi yağ hücreleri çok çoğunluktadır ve bunlar enerji üretirler. Aynı zamanda bunların içinde mitokondri vardır. Fakat beyaz yağ hücreleri çok daha zor erir. Yani ne kadar çok uzun süre biriktirdiyseniz bunu harcamanız daha zor olacaktır. Mesela ben çok çabuk kilo verebiliyorum. Yani istersem 2 haftada 10 kilo verebiliyorum. Tamamen şeyden kurtulmak mümkün. Şu an zaten fit haldeyim. Yani şeyle ilgili, kiloyla ilgili bir sorunum benim çok olmadı. Sağlıkla ilgili bir sorunum da olmadı ama işte bakın bu beslenme ve egzersizle alakalı ve oruç tutmayla alakalı bir durum. Bunları regüle etmenin metotlarını ben ne zamandır anlatıyorum. Değişik durumlar var burada. Bunları arka arkaya, yani hepsini birden uygulayamazsınız tabii ama önce yavaş yavaş deneyimlemeniz gerekiyor.
Yani o yağları eritmek, mesela beyaz yağlar, bej yağda 3 çeşit yağ var. Beyaz, bej ve kahverengi diye gider. En kalitelisi kahverengi yağlar. Özellikle şu omuz ve sırt kısımlarında, arkalarda bulunur. Dolayısıyla bu şekil bir yağ kapasitesine sahipseniz hem bağışıklık savunma sisteminiz çok güçlü olacaktır, hem de çok daha sağlıklı bir şekilde, enerjik bir şekilde yaşayacaksınız. Ne kadar aç kalacağınız konusu da kişiye göre değişiyor. Buna kesin yani benim şu andaki durumuma göre ben 20 gün ya da bir ay rahatlıkla aç kalabilirim teorik olarak. Ama tabii bunu yaparken şey yapmanız lazım. Elektrolit dengesine dikkat etmeniz lazım. Neyse işte bunlar başka başka yerlerde anlatmışımdır ben bu konuları da. Hangi ismini ne koydum, hangi videoda anlattım onu hatırlamadığım için siz benim bütün videoları izleyin. Bulabilen varsa eğer şeye de yazar, yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim.